Bugün İsmail abime Kıbrıs'ta askerlik yapmış. Hatırlattı sağ olsun. Bir şeftali kebabı hazırlayacağım. Bunun için Carrefour'un önünde durduk. Evet İsmail abi, malzemelerimizi aldık, getirdik. Şimdi bunları karacağız bir güzel. Baharatlarını falan vesaire. Oradan Sakatatçı'ya ve oradan da Orduzu Pınarbaşı'na. Şimdi malzemelerimizi katıyoruz. Burada ekmek içimiz var. Sonracığıma maydanozumuz var. Yeşil soğanımız var. Soğanımız var. Bir güzel böyle. Sonracığıma karabiberimiz var. Pul biberimiz var. Biberi biraz fazla yapıyoruz. Kimyonumuzu katıyoruz. Sonracığıma biraz yedi türlü köfte harcımız var. Bunu unutmuyoruz. Biraz abartabiliriz. Ve tuzumuz. Okey. Ve son olarak bir yumurtamız var. Onu da kırıyoruz. Evet. Okey.
Başla.
Yoğurma işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Ve harcımızı tamamlıyoruz. İsmail abim, göğüs yağımız hazır burada. Manzaramız güzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an.
Bunları da bırakmak bilsinler. Baba bırakma.
Evet, bu işlemimiz de tamam. Okey.